Bir kimse babasıyla konuşmamaya, annesiyle konuşmamaya veyahut sigara içmeye yemin veya içmemeye yemin edecek olursa yemini geçerli midir? Bir kimse annesiyle babasıyla konuşmamaya veyahut herhangi bir haramı işlemeye dair bir yemin ettiyse bu yemini tutması, bu yeminde sadık kalması, yani yeminini sürdürmesi değil, yeminini bozması gerekir. Babasıyla konuşması, annesiyle konuşması ve o haramı işlememesi gerekir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buna dair buyuruyorlar ki: Men halefe en yu'tiye en yu'tiyallaha felyuti'hu ve men halefe en ya'siyallaha fela ya'sihi. Bir kimse Allah-u Teala'ya itaati, ita, Allah-u Teala'ya itaate dair yemin ettiyse Allah'a itaat etsin, o itaatini yerine getirsin. Eğer bir kimse Allah-u Teala'ya isyana dair yemin ettiyse o isyanı yerine getirmesin, yani o günahı işlemesin demek diyorlar. Bu hadisten anladığımız itaate dair bir yemin edildiyse yerine getirilmeli ama isyana dair bir yemin edildiyse yeminin yerine getirilmemesi gerekir. Anne babayla konuşmamak bir isyandır, bir günahtır, masiyettir. Dolayısıyla kişi bu yeminini bozması gerekir ve kefareti ödemesi gerekir. Nitekim başka bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: Men halefe fera'a gayraha hayran minha felye'ti lezî huve hayr sümmel yukeffir. Sizden bir kimse herhangi bir şey yemin eder de sonra o yemin ettiğinin hilafına hareket etmesinin daha hayırlı, daha doğru olduğuna kanaat getirirse o yeminini bozsun, o yeminini bozsun ve akabine yeminini bozduğundan dolayı kefaret ödesin denmektedir. Dolayısıyla özetleyecek olursak kişi harama dair, yanlışa dair, hataya dair bir yemin ettiyse o yeminini bozmalı. Eğer bir günaha dair, bir günahı işlemeye dair veya bir farzı terk etmeye dair bir yemin ettiyse o yeminini bozmamalıdır diyebiliriz.